Amcım, kardeşlik senin için ne anlam veriyor? Ne gibi anlam veriyor sana?
Öncelikle biz bayağıdır Taksim'e gelmiyorduk.
Evet.
Herkese selam yolluyorum buradan. Bayağıdır yoktuk zaten. Askerlik falan gibi şeylerle uğraştık. Buradan başka bir şehirde yaşadık biraz. Şimdi yeni yeni Taksim'e geldik. Birkaç ay falan oldu. Zaten bu
Peki sokak çocukları için durumun olsa neler yapabilirsin?
ya şimdi sokak çocukları için bayağıdır da uğraşıyoruz yani bu şeyler için hani şimdi biz de sokaklarda büyüdük.
Sen de sokaktan geldin, sen de sokaktan.
Aynen, zaten izleyiciler de zaten bunu biliyorlar. Biz küçücüktük, buradaydık.
Evet.
Bunu her haliyle biliyorlar zaten. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Bir şekilde çalışıyoruz, dinliyoruz, sokak çocuklarına yardım etmeye çalışıyoruz ama yani elden geldiği kadar, anladın mı? Bir bardak en fazla ne kadar su alabilir ki? İşte bizim durumumuz da öyle yani. Anladın mı? Şimdi bir sokak çocuğu gözünü kırpmadan dostuna dostum diyebileceği bir insana canını verebilir yani. Yani bu kadar.
Evet.
Ben mesela Uğur'la toplam bir 10-12 senedir falan işte dostum benim yani.
Evet, duymak istediğimiz de buydu.
12 senedir falan arkadaşım.
Beraber büyüdünüz.
Yani beraber büyüdük. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi.
Evet.
Beraber işte sokaklarda uyuşturucu kullandık. Beraber sokaklarda yattık. Ki şimdi kendimizi kalkındırdık bir şekilde. İyi veya kötü kalkındırdık kendimizi. Cımma. <laughs> İyi veya...
Peki dostluk ve kardeşlik sizin aranızda nasıl bir anlam ifade ediyor?
Şimdi bunu anlatmaya ne bileyim yani.
Kelimeler yetmez. Yaşamak lazım.
Kelimeler yetmez ya.
Anlatılmaz yaşanır yani.
Peki bir şey diyeceğim.
Kısaca şöyle diyelim.
Anlatamadım.
Şu anda bana kaç yıldır dostsunuz, arkadaşsınız?
12. 12 12.
12 yıldır. Çocukluğundan beri birliktesiniz. Böyle başınızdan geçen en komik olay neydi?
Komik ve trajedi mi?
Aynen.
Beşiktaş sahilinde bir tane yaşlı adamla kavga ettik. Sonra adamın 5 tane tabi.
Çocuktun tabii.
Sonra adamın oğlu geldi, 5 tane de arkadaşı vardı, bodyguard.
Aynen.
Beni denize fırlatmışlardı Beşiktaş sahilinde.
<laughs>
Beni çok kötü dövdüler yani.
Kulağımızdan
Hayatımda bu kadar sağlam bir dayak yemedim Uğur'la beraber.
Kendi adını bile unuttum diyorsun.
Yani bir hafta boyunca hafızam silindi yani, bu kadar söyleyeyim yani.
Peki bu konuyla alakalı ne diyorsun sevgili Uğur?
Abi zaten bunu denize attıklarında
çok pis dayak yemiştim.
<laughs>
o kadar dayak yedik yani çocuğun eli yani beline gitmeden yani çocuğu suya fırlattılar. Çocuk sudan çıkıyor. Bıçağı diyor hani neredeler diyor. Adamlar daha dövmüş suyun içinde, biz bayılmışız çıkmışız.
Evet, bu hayırlı arkadaşlarım da gitmiş, trafik polisi çağırmış.
Son anda hatırladık yani dayak yediğimizi.
Adamlar gittikten sonra.
Vay be. Ama helal olsun. Bak yıllardır birlikte dostluğunuzu koruyorsunuz.
Aynen, trajedi ve komik bir olayımızdı da.
Peki yemek yemeden en fazla kaç gün durdunuz?
3.
3. Vay be.
Ya
Peki o çocukluk yıllarınızdaki mesela o arkadaş gruplarındaki bağınız nasıl bir kudretteydi?
Ya şu anda hala kudretli ama şimdi
Sürekli abi eve gitmediğimizden dolayı ya böyle sürekli yan yana olduğumuzdan dolayı ailemizden çok yani birbirimizin yanındayız. O yüzden sürekli bu yüzden yani.
tabii.
Ya ailenizden daha yakındınız birbirinize.
aile gibiyiz yani.
Aile gibiyiz, aynen öyle.
Aile gibi.
Vay be.
Şimdi önceden de sürekli zaten videolarda da görünüyordu. Biz asla arkadaşlarımızdan almıyorduk. Kimisi işte bazı şeyler için cezaevine girdi, kimisi öldü, kimisi aynen, kimisi kendini düzeltti, farklı yollara girdi.
Bedel verdi.
Çalışabiliyorlar işte, ne bileyim.
Helal olsun size be.
Ya biz de şu anda çalışıyoruz. Motor kuryelikte çalışıyoruz ikimiz de. Bir şekilde hayatımızı durdurmaya çalışıyoruz. <laughs> Yapabildiğimiz kadar yani.
Vay be, helal olsun sana.
Yapabildiğimiz kadar. Elimizden gelen budur yani.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Kendi